İyi geceler. Merhabalar.
Saat şu an kaç? İki.
İki buçuk.
İki buçuk.
Bir saat kırk dakikamız kaldı uçuşa. Şimdi geldik havalimanına.
Şöyle hemen şuradan check-in yaptık.
Ee, bavulumuzu verdik.
Bavulumuzu verdik.
Biletlerimizi aldık. Şimdi aktarmayı da aynen bağlatmayı da yaptık.
Bağlattık uçuşlarımızı da.
Mavi'nin birazcık hafif huysuzluğuyla şimdi şeye doğru geçiyoruz.
Gene çok iyiydi canım. Güle oynaya geldik.
Aynen.
Ay dede, ay dede dedik.
Ay dedi nerede Mavi? Yok mu?
Gitti mi?
Allah Allah.
Gitmiş ay dede.
Gitti mi? Şimdi de e, pasaport kontrolden geçeceğiz.
Şimdi kontrolden geçeceğiz. Kapıdan geçtik hemen duty free. Duty free. Duty free.
Dati. Duty. Free de değil artık.
Bu kadarcık. Küçücük burası. Wow. Heh? Sen mi çekeceksin? Al.
Tamam işte.
De vazgeçti. <laughs>
Güzel. Burayı çabuk geçirsin.
Oo. Geç, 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 çabuk geç. <laughs> Orada şeyler var. Yasaklı maddeler var.
Aynen. Yemeği de sever.
Bak yirmi euroymuş buradaki parfümler. Beğendin mi mavi? Şuradakiler yirmi dokuz doksanmış.
Alınabilir aslında dönüşte. Dönüşte alınabilir.
Haydi.
Aha açtım kokusu. Var lan mı? Bak çıkamaz mı? Bak bak bak.
Makyaj malzemeleri var. Şuradaki parfümler de kırk ve elli euroymuş. Güzel mi?
Sıkıyor güzel. Tamam.
Onu da sık. Heh.
Tamam.
Düştü. Düştü evet. Güzel mi mavi? Evet hadi yürü bakalım. Şurada çikolatalar var, alkoller var. Bakalım başka neler varmış. Çantalar var, bavullar var. Ah, oyuncaklar. Peppa.
Hemen.
<laughs> Çantalar var gene. Bebekler için.
Ne buldun? O neymiş? Baba onu mu aldı? Ha, aldı. <laughs>
Baba. Anne gel.
Onu mu istiyorsun? Ay, o zaman niye aldın? <laughs> Kinderler var. Tabii bunları şeyden almak daha mantıklı olur büyük ihtimalle.
Mavi. Hangisini almak istersin? Gel seç. Peppa mı George mu? Tamam, Peppa mı George mu? Bir bak bakalım buraya gel.
Aynı benim gibi <laughs> yemeği tercih ediyor.
Hangisi? Peppa mı? Peppa mı? George mu? Bırak bakalım elindekileri bir. Öbürünü de koy yerine.
Aldığı yere koymadan da bırakmıyor.
Baba,
Tamam, alacağım onu, gel. Tamam ama bir tanesini alacağım. Onu mu alacağım? Tamam.
Çikolatalar var burada gene. Beğendiğin var mı? Beğendiğin var mı? Hangisini beğendin? Onu mu beğendin? Tamam o zaman. Sigaralara bakalım. Bunlar da pro fiyatları. Çekilir misiniz hanımefendi?
Havalimanı çok pardon.
Bey, hanımefendi. Çekilir misiniz beyefendi? <laughs> Hadi gidelim mi abi? Hadi buradan gel.
Nereye gidiyoruz mu? Nereye gidiyoruz Mavi biz şimdi? Park. Evet, parka gidiyoruz. Vuvu'ya gidiyoruz. Evet. Ama hangi parka gideceğimizi söylemedik. Evet, şimdi uçağa geçiyoruz. Görüşmek üzere. Gel babacığım.
Hadi gidelim abi. Gel. Gel geçelim.
Sırbistan, şu Belgrad'da video çekemedik.
Evet, direkt indik havalimanında.
Hızlı bir aktarma oldu zaten bizim için.
Şimdi pervaneli uçakla Podgorica'ya geçiyoruz. Bakalım nasıl olacak?
Tek.
Bunu
Evet, muhteşem Karadağ manzaralıyla mekana giriş yaptık. <laughs>
Kale var.
Şurada kale. Burası da ayrıca Skadar Gölü.
Kenara çekecek yer olsa kenara çekeceğiz ama.
Ya çekecek yer de yok ama var ya her yolun her tarafına böyle fotoğraflık olur. İnanılmaz ya. Sence nasıl? Güzel mi? Beğendin mi? Harika ya.
Baba.
Evet. Günümüz o kadar hızlı ilerledi ki anlatmaya fırsat kalmadan bir sürü şey yaşadık. Şimdi neler yaşadığımızı anlatayım önce. Ee, sabahleyin bildiğiniz gibi Ankara'dan yola çıktık. Ee, Ankara'dan önce Belgrad'a gittik. Ondan sonra Belgrad'da aktarma süremiz bir saat elli dakikaydı. Belgrad'da indik. Ee, aslında şöyle oldu. Ankara'dan çıktıktan sonra e, biraz geç kalktı uçağımız. Ama havada onu telafi etti. Ee, ve indiğimizde gene aynı varış saatimizde indik. Ama e, indikten sonra inanılmaz bir pasaport kontrolü vardı. Yani o kadar çok e, dikkatlice kontrol ettiler ki bayağı uzun bir sıra oldu. İlk başta indiğimiz gibi kontrol ettiler. Sonra bir de ayrıca normal e, transfer bölümüne, e, transfer tarafına geçtiğimiz zaman orada da ayrıca kontrol ettiler. Orada inanılmaz bir kuyruk vardı. Çocuklu olduğumuz için bizi öne falan da almadılar yani hiç kimseye şey yapmadılar. Direkt e, sırada bekledik bir süre. Sonra e, zaten bagajlarımızı birbirine bağlattığımız için, e, yolculuğumuzu birbirimize bağlattığımız için herhangi bir problem yaşamadık. Ama tabii bir korktuk da yani. Bebek arabamız da yok, bavulumuz da yok. Hani acaba dedik bunlar gelecek mi falan. Sonra neyse e, şeyden Podgorica'ya uçağımız da geç kalktı Belgrad'da. Sonra e, Podgorica'ya da güzel bir şekilde indik. Ve Podgorica uçağı da pervaneliydi. <laughs> İlk defa böyle bir şeye denk geldik. Ama güzeldi yani. Sanki böyle çok sallayacakmış hissiyatı verdi ama hiç sallamadan geldik. Normal diğer uçaktan daha az türbülansla geldik. Öyle söyleyebilirim. İndikten sonra işte e, bavulumuzu bekledik. Zaten direkt pasaport kontrolü çok rahat bir şekilde geçti. E, bavulumuz geldi ve bavulumuzun tekeri kırık geldi. <laughs> Ondan sonra orada tutanak tutturduk. Dediler bir hafta içinde işte Air Serbia'ya yazın, işte e, bilgilendirin falan. Belki hani e, ücret iadesi alabilirsiniz gibi bir şey söylediler. İşte bavulun fiyatını sordular falan. Ondan sonra neyse e, araba kiralamıştık biz buraya gelmeden önce indirimden, e, yolcu üç yüz altmış indiriminden şey yapmıştık. Araba kiralamıştık. E, beş gününe bin beş yüz lira gibi bir rakamdı. E, sonra işte onları indik uçaktan. E, uçaktan indikten sonra dedik işte hani bunlara nasıl ulaşacağız? Te-, şey yazmışlar işte, bizi arayın yazmışlar. Sonra biz orada bekledik birazcık. Sonra Mavi böyle gitti, birilerine salça oldu. <laughs> Sonra oradaki çocuk tanıyormuş onu meğersem. O bizim e, araba kiralama şirketindeki adamı. Onu aradı. O da dedi beş dakikaya geliyorum. Gerçekten de beş dakika oldu, oldu olmadı geldi. Bindik arabaya, bizi ofislerine götürdü. Ondan sonra biz şey söyledik. Günübirlik Dubrovnik'e, işte Hırvatistan'a geçmek istediğimizi söyledik. O da günübirlik e, bize kırk sekiz euro gibi bir rakam çıkardı. E, bir de <laughs> parkta oynuyorlar şu anda. Ondan sonra e, otokoltuğu içinde günlük altı euro para çıkardı. Toplamda altı günden otuz altı euro da oradan çıktı. Yemiyor mu?
Cebimde kaldı.
O şekilde oradaki işlemimizi hallettik. Hem bir de bu arada biz Polo olarak anlaşmıştık ama adam dedi ki ben size daha hani indirimli fiyattan vereyim yani. E, normal bizim e, anlaştığımız bin beş yüz liraya e, bir tane sedan araba verdi. Fiyat ne ama bilmiyorum. Ali Can'a tekrar sorarım onu. Kadınlar böyle şeyler çok ilgilenmediği için. Ondan sonra işte arabayla bindik. Eee Şeyde e, normalde biz hep e, Budva'ya, işte Kotor'a geldiğimizde e, şu yolu kullanmıştık. E, direkt dümdüz gelen bir yol var yani dağların içinden. E, Çetince'nin oradan geçen bir yol vardı. Hep oradan gelmiştik. Bu sefer havalimanından kiralayıp oradan direkt yol tarifi aldığımız için bizi bar tarafına yönlendirdi. Bar yoluna yönlendirdi. Orada da e, bir şeyden geçiyorsunuz. Tünelden geçiyorsunuz. Yaklaşık beş kilometre bir tünelden geçiliyor dağların içinden. E, onun için de yolda ücret ödüyoruz. iki buçuk euro. iki buçuk euro oraya verdik. Ama yol çok güzeldi. Yani öyle çok dönemeçli gibi gösteriyor. Böyle virajlı gibi gösteriyor ama burada virajları çok hissetmiyorsunuz yani. E, sadece yolların e, bir gel git yani çift şerit olması, bir gidiş, bir geliş bir gidiş olması e, biraz etkiliyor. Ama onun dışında iyiydi yani. Bir problem yaşamadık. İşte bar yolundan geldik dediğim gibi. Petrovac mı neydi? Bir yerlerden daha geçtik. Sonuç olarak Budva'ya geldik. Şimdi biz normalde Kotor'da kalacağız. Ee, ama e, Budva zaten yolumuzun üstü. Hem de biz e, şey için gelmiştik aslında buraya. E, bizim oturum iznimizi yenilemeye gelmiştik.
Ee, oturum izninde geçen yıl şöyle bir durum vardı. Hepimiz aynı anda başvurabiliyorduk. Geçen yıl üçümüz aynı anda gittik, başvurduk ve aldık. Ama bu yıl birazcık daha zorlaştırmışlar yılbaşından sonra ve önce e, biliyorsunuz biz hani eski videolarımızı izleyenler biliyor. Şirket kurarak buradan oturum izni almıştık. E, şirket de Alican'ın üstüne kurulu. Biz onun ailesi olarak hani ondan faydalanıp e, oturum izni çıkartmıştık. E, şimdi diyorlar ki önce şirket sahibi çıkartacak. Onun kartı çıktıktan sonra ailesi onun üstünden başvurabilir. Durum böyle olduğu için biz şimdi geldik ama tekrar gelmemiz gerekiyor. Önce Alican'ınki çıkıyor. Şimdi gel, bu sefer geldiğimizde ona başvuruyoruz. Onu hallettikten sonra da e, yaklaşık iki ay, bir iki ay sonra da biz geleceğiz. E, Mavi ile bana çıkarttıracağız. Durum bundan ibaret. Şimdi Budva'ya geldik. İşte anlaştığımız şirkete geldik. Onlarla görüştük. Burada da on bir ile on bir buçuk arası öğle arası polis e, şey karakolunda. E, şimdi de o yüzden şey bekliyoruz. Öğle arasının bitmesini bekliyoruz. Saat on bir. E, on bir buçuğa kadar oyalanın dedi. Biz de hemen yakında park var. <laughs> Mavi'ye de söz verdik. Dünden beri park park diyor. Biz de seni parka götüreceğiz. Uyandığından beri gece hep şey diyor. Park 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 park. Uçağa biniyoruz park. Uçak vuu, park. <laughs> Ne dedik artık hani parka getirelim. Gelmişken de hemen buraya uğradık, parka geldik. Şimdi işte on bir buçuğuna gelmesini bekliyoruz saatin. En azından bugün şu oturum alma işlemimizi halledebilelim. Yani akşama kadar biraz sürse onu bir halledelim. Ee, geri kalan dört günde bizim olsun ki rahat rahat gezebilelim diye düşünüyoruz. Daha evimize bile gitmedik yani. Şimdi buradan işte e, şu oturum izni işlemlerini hallettikten sonra Kotor'a geçeceğiz. Ondan sonra da evimizi e, evimize yerleşeceğiz. Ondan sonra duruma göre nereye gezeceğiz, ne yapacağız bakacağız. Zaten hani birazcık daha hakim olduğumuz bir yer olduğu için, daha önce geldiğimiz bir yer olduğu için bizi çok e, zorlayacak, yoracak bir şey yok. Sadece işte e, günübirlik Hırvatistan'a gitmek istiyoruz. Onu gerçekleştirebilirsek, en azından Schengen vizemizi bir kez daha kullanırsak çok güzel olacak bizim için. Şimdi son durum bundan ibaret. E, onun araba kiralama işlemleriyle ilgili detayları gene Alican ayrıca da sorarım, anlatır. Şimdi birazcık vakit geçirelim.
Mavi yine park buldu tabi, buraya da geldi. Gözlüğünden de ayrılamıyor. Allah.
<laughs> Bravo.
Bay bay yap Mavi şimdi bana.
Bay bay yap babaya. Hadi gidelim gel.
Bir de öpücük gönder.
Evet, şimdi Kotor'a geldik ve ilk alışverişimizi yaptık. Daha doğrusu ikinci alışverişimizde. İlk alışverişimizde pek bir şey almadık. Abur cubur aldık. Şimdi şöyle altı litrelik bir su aldık. Şöyle kocaman bir ekmek aldık. Ondan sonra şu onlu yumurtayı aldık.
Sıvı yağ aldık çünkü evde yoktu. Ve gnocchi. Sonra ve şu üçgen peynirlerden aldık. Bunların hepsinin toplamı, bir de Mavi'nin elindeki dondurma <laughs> kalanı.
Kalanı bu.
Toplamda on nokta otuz üç tuttu. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi akşam tekrar biraz daha alışveriş yapacağız. Şimdilik bunları aldık ve gezmeye başlayacağız. Selam. Kendini niye çekmiyor? <laughs> Yarın yok.
Biliyorum işte. Sana dönmüş.
Evet, şimdi en son nerede kalmıştık? Parktaydık en son.
Oraları sen anlattın, biz mahalle oynuyorduk.
Parktan sonra eve geçtik direkt. Ee, ev için ev sahibiyle konuşmuştuk. Konum atmıştı ama attığı konumda evi yok yani. Baş-, bir sürü başka ev var. Oralara gezdik gezdik yok. Sonra Alican tekrar konum istedi.
Biraz zor bulduk zaten. Kavga gürültü.
Ondan sonra tekrar, e, konum attı. Başka bir yerde bu sefer geçtiğimiz yoldaymış. Ondan sonra bu sefer de iki tane bina yan yana, hangi bina dedik. Ondan sonra da <laughs> o binayı bulduk. Bu sefer hangi kat, hangi daire derken bayağı bir zor oldu. Telefonda şeyle, kamerayla, fotoğraflarla anlaştılar. <laughs> Ondan sonra evimizi bulduk ve eve girdikten sonra direkt yerleştik. Yerleştikten sonra direkt hemen uyku. Hemen yattık uyuduk.
Saat altıya kadar uyuduk.
Peki. Pepa'mız gidiyordu. Ee, ondan sonrasında da, e, şey yaptık. Kotor'a geldik. Bizim evimiz bu arada Dobrota'da. Yani Kotor'un birazcık daha ilerisinde kalıyor Dobrota. Evimiz orada. Pepe düştü. Pepe düşmüş. İneceğim mi? Tamam, indireceğim. Bir dakika bekler misin beni? Teşekkür ederim. Dobrota <laughs> orada bizim evimiz. Ee, ve oradan Kotor'a geldik. Şimdi Kotor'a da Old Town'a doğru giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada kapı var. Oradan giriş yapılıyor. Daha önce geldiğimizde gene çekmiştik. Ee, şurada surlar var yukarıda. Kiliseyi görüyorsunuz. En yukarıda tırmandığınızdaki bir noktacık var. Yani o bin üç yüz basamağın sonu var. Ama tabii oraya çıkmadık biz. Başka yere çıkmıştık. Bu şekilde. Şimdi girip içerisini gezeceğiz bakalım. Nasıl kaçıyor mavi? Bak bak gördün mü?
Bir öpücük ver kameraya.
Ne? O meşhur Kotor Old Town'da herkesin fotoğraf çekildiği kilise. O ünlü meydandayız. Burada da bir kilise var. Bu Luka'ydı galiba. Bu da Nikola olması lazım. Normalde burası hep dolu oluyor. Şansımıza bugün boş bulduk. Şurada yukarıda surları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yakınlaştırayım birazcık. Ne kadar büyüklükte olduğunu, ne kadar devasa büyüklükte olduğunu görün istedim.
Mavi kendine hemen gene arkadaş buldu. <laughs> Ve şimdi gezmeye devam ediyoruz. Değil mi Mavi? Bravo.
Nereye geldik şimdi?
Şimdi Pronto Pizza'ya geldik. Kotor Old Town'un içinde.
Evet.
Üç dilim de pizza aldık. Boyutları şöyle. Büyük yani. Bir de kola aldık.
Tanesi üç euro.
Pizzaların dilimi üç euro. Bu ne kadardı?
Bir buçuk.
Şimdi burada oturduk hemen yanındaki merdivenlere yiyoruz. Kendi haline bıraktık artık. <laughs> Uykusuzluk başa vurdu ve ne yapacağını şaşırdı. Yerleri temizliyor sanırım poposuyla.
Bak yukarıdaki kilisenin ışığı yanmış.
Evet. Evet, burada saat kulesi var. Burası da diğer ünlü meydanı buranın.
Zaten şuradan surlara çıkılabiliyor.
O geçen yılki videolarımda bulursunuz.
Şu ileriden de çıkılıyor. Aynen. Tam aha şu aradan da çıkılıyor. Bu da saat kulesi.
Bugün günümüz çok böyle karmaşık geçti. Yani yolda geçti, sonra gittik işte oturum izni hallettik. Baktığınızda böyle sanki bir şey yapmamış gibiyiz ama bir sürü şey sığdırdık yani. Şimdi de <clears throat> Şimdi de burada geziyoruz. Gezdik birazcık ama Mavi artık çok yorulduğu için haklı olarak onu da bir parka götüreceğiz ve günü burada sonlandıracağız. Zaten beş altı günümüz var normalde. Tekrar da buraya geleceğiz yani biz burayı çok seviyoruz zaten. O yüzden bugün burada günü kapatalım dedik. Ee, gene parkta da belki çekeriz. Günümüz böyleydi. Aslında bütün işlerimizi hallettik gibi. Şimdi bundan sonra rahat rahat gezebilme kısmına geçeceğiz. Bu gece güzelce dinlendikten sonra. Şimdi bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve sonraki videolara da bekliyoruz. Hoşça kalın. Arkadan da bir alkış efekti oldu.
Aferin.
Gel. Tutun.
Hadi burada nasıl sallanıyorsun göster bakayım.
Hadi sallan. Oo, bravo.
Adamlar şehrin en güzel yerini park yapmışlar ha.
Vallahi ya. Bir de park da küçüklere göre de yani.
Aynen öyle.
Bizimkiler hep böyle büyüklere göre yapıyor ya.
Aynen öyle.
Hadi kay Merve.